Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Laka kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, polis olacağız. Evet, polis olmayı size göstereceğim. İlk önce şuradan bir kamerayı uzaklaştıralım. Evet. Şimdi ilk önce arkadaşlar karakterimizin üstüne iki defa, yok bir dakika, ilk önce şey yapalım. Şuradan bir tane araba çağıralım. Ne çağıralım? Her zamankinden çağıralım arkadaşlar. En sevdiğim bu oyundaki arabayı çağıralım. Evet, görüyorsunuz normal kırmızı. Fakat karakterimizin üstüne iki defa tıkladığımız zaman yine araba seçebiliyoruz. Fakat yukarıda e, böyle geri gitme butonu var. Ona bir kez tıklıyoruz. Orada e, birazcık aşağı iniyoruz. Yok yok. Bir, bir kez daha e, geri gidiyoruz. Sonra burada arkadaşlar e, Roles diye bir şey var. Rules yani. Ona basıyoruz. Ona bastıktan sonra önümüze böyle bir şey geliyor. Ve buradan istediğimiz mesleği alabiliyoruz. Mesela ben polis olacağım. Evet. Şimdi tekrar tıklıyoruz. Yok. Telefonu açalım. Şöyle arayalım telefondan şeyi. Tabii şu anda şey yapmaz. Bir dakika. O zaman close menu diyelim. Birazcık geri gidelim. Şimdi arayalım bakalım bir. Ha. Şimdi tekrardan Marok'u seçiyorum. Oradaki araba kayboldu ve yerine bir polis arabası geldi. Evet, şimdi arkadaşlar biz nasıl mı polis şey yapacağız? Göstereceğim. Şimdi ilk önce telefonumuza gireceğiz. Ayarlara gireceğiz. Telefonumuzun ayarlarına. Bakın burada phone color yazıyor. Oraya bir kez tıklayacağız. Ve oradan iki tane renk gösterecek. O iki renkten bir tanesi e, bizim durduracağımız araba olacak. Evet. O renklerdeki arabaları durduracağız. Mesela bir kez tıklayalım. Heh. White ve gri. Evet. Şimdi ya beyaz bir araba yakalayacağız ya da gri bir araba yakalayacağız.
Vay canına!
Fakat ben değiştirmek istiyorum çünkü bu arabaları bulmak çok zor. Heh. Siyah ve light blue geç. Heh. Ee, yeşil ve siyah. Bunları bulabiliriz. Evet, başlayalım. Oha, kornaya bak. Tamamdır. Birisi gaz çıkarıyor herhalde.
A few moments later.
Aha, bir araba buldum fakat bu yeşil veya siyah değil. Keşke turuncu geleymiş. Aga be. Aha, adam var. Çarpmazsam olmaz. Oha, adam ölmedi. Normalde ölmesi gerekiyordu. Dur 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 dur. Siyah diyordu değil mi? Al sana siyah bak. Bak siyah adam. Bundan sonra o renk giyinen insanlar da geçerlidir kardeşim, bana ne? Mavi veya kırmızı, bunlar da çok bulunan e, şeyler. Arabalı, araba renkleri. Aga be. Kadın da ölmüş. Biz böyle hızlıca geçtik ya. İşte o havadan. Aha. Kırmızı diyordu, kırmızı. Şunu da öldürürüm. Öldürmeden geçmem. Şimdi bu da bizden kaçmaya çalışacak şimdi. Evet, şimdi bizim amacımız bunları etkisiz hale getirip içindeki sürücüyü öldürmek. Amacımız bu. Seni de öldürelim. Lan. Dur lan. Ha, dur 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 dur. Çabuk lan, çabuk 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 çabuk. Çabuk. Ha, dur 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 dur. Dur. Ha. Dur, lastikleri de patlatalım. Evet evet, güzel güzel. Güzel, öldü öldü. E nasıl bineceğiz biz buna geri?
Seni hiç alakadar etmez.
Ha tamam tamam, geliyor geliyor. Heh, tamamdır. Bindik. Hadi ha gayret. Lan tekerlekler yerlere değmiyor. Dur dur. Dur, şu arabayı iktireceğim mecbur.
Aha dur. Dur, belki şimdi gider. Şimdi gider. Şimdi yüzde yüz gider. Bakalım. Evet. Tamamdır, çıktık. Şimdi sıradaki rengimize bakalım. Ee, blue and red çıktı. Hmm, bunu da geç. Sarı veya siyah. Evet. Buna insan renkleri de geçerli arkadaşlar.
A few moments later.
Aha, bulduk birine. Bu siyahtır kardeşim ya. Bana ne, siyahtır bu. Bak bir tane daha siyah. O kabul olmazsa. Oha, o neydi lan? Tamamdır, sıradaki rengimize geçelim. Ha, yellow and white. Tamam. Ya beyaz ya da sarı renkte birisini öldüreceğiz. Bir arabayı veya işte şeyi. Devam ki. Neden ben geri geri gidiyorum? Dur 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 dur. Şurada inmem lazım. Lan. Lan ne oluyor? Hayır lan. Lan hayır.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Aa, hayır. Ee, ne oldu az önce? Şimdi araç mı durduracağız, ne yapacağız? Tekrardan bir tane araba alalım. Hı, tamamdır. Marok. Yağmur yağıyor ya. Dur, weather clear çekeyim. Evet, weather clear yaptık arkadaşlar. Geri girelim. Evet. Şimdi tekrardan bir araç bulacağız. Da bu devirde <laughs> araba bulmak zor ya. Normalde arkadaşlar e, nüfusu ben Düşüğe aldım. O yüzden fazla görünmüyor. Ortada tuttuğum zaman bile, yani bir kademe daha üstte tuttuğum zaman bayağı bir kasıyor oyun. Yani kasarken de güzel, yani ben oynayabiliyorum. Yani benim için sorun yok fakat videoda çok kasıyor olarak çıkıyor. Şimdi bile hatta kasıyor arkadaşlar. Onun da farkındayım. Ki video kalitesi falan da benim için çok önemli.
Gelecek. Hı, iki gün kalacak gelecek. Sen ne yapıyorsun? E, İşte pazar günü gelecek herhalde.
Lan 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 lan. Şimdi merak edeceksiniz ben düz dümdüz yolda nasıl buraya çarptım.
Hı, vallahi bilmiyorum, gelsin konuşuruz.
Sormayın arkadaşlar. Sormayın.
Sen ne yaptın? Çalışıyor musun?
Aha araba. Dın dın dı dı dın dın.
Yine mi?
Keşke heyecan müziği de olsa. Ama maalesef bir önceki videoda şey telif yemiştim.
Çocuklar ne yapıyor?
Allah kasıyor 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 kasıyor.
Hı.
Ya ne renklerdi ne renklerdi.
Vallahi evdeyiz, evdeyiz işte Buğra'yla oturuyoruz.
Ee, el. Lan. Okey okey şeymiş. Beyazla sarıymış. Fakat o adam ne renkti lan? Neyse adam kaçtı. Aha bir araba bir araba bir araba ya. Ama o yeşildi ya. O yeşilden.
A few moments later.
Arkadaşlar bir kural değiştiriyorum. Bundan sonra önümüze geleni öldüreceğiz. Evet, önümüze geleni. Yoksa bu gidişte video bayağı bir kısa olacak. Çünkü ben gerekmeyen yerleri siliyorum. Siliyorum da. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu video bayağı bir kısa olacak. Ee, depolama alanım neredeyse doldu arkadaşlar. O yüzden fazla çekemedim. Yani bir takım sıkıntılar oldu. Umarım video ben beğenirsiniz. Daha çok böyle videosunuz videoyu beğenmeyin. Subscribe kanala abone olabilirsiniz. Bye bye.